Nevin Hanım'dan başlayalım.
Başlayalım.
Nevin Hanımcığım, davet sofrası davet sofrası dedi Özlem Hanım. Şu anda güzel şık bir davet sofrasıyla karşılandınız mı?
Evet, sadece tuzluk eksik.
Yok, şuradaydı onlar.
Neredeydi? Çiçekten mi göremiyorum?
Yok yok, şu taraftaydı.
Beklediğim çiçek ortada ama. Kocaman böyle.
Belki çekim için vesaire alınmış olabilir. Oraya koymuştuk tuzluk ve karabiberlik oradaydı.
Ha, onu görmüyorum.
Nerede? Ben göremiyorum.
Ben de göremiyorum.
Sen süre zarfında koydun mu tuzluğu masaya?
Oraya kaldırılmış.
Onlar kondu ama içi boştu, sonra geri doldurup getirdim. Yani eğer o kabul edilmeyecekse yapacak bir şey yok.
Yok, masayı hazırlarken tuzlukları koymuş muydun üstüne?
Şu an hatırlayamadım heyecandan. Yani siz hatırlıyorsanız ona göre aksiyon alabiliriz.
Yani çünkü masaya geldiğimizde tuzluk masada yoktu.
Hak geçmesin.
Ben öyle hatırlıyorum.
Yoktu. Evet, yoktu.
Bunu ben koydum doldurup ama
Yok siz değil, biz masayı
Ha. Ha.
siz daha kurduk ya.
kurduğumuzda.
Ya onlar bu tarafta tekrar koyulmaz. Eksik sayılacaksa sayılsın. Benim için şey değil. Şu an problem değil.
Anladım. Çünkü kayıt
Tamam.
Çünkü boştu.
esnasında masada tuzluk olduğunu hatırlamıyorum ben.
Evet evet. Evet boştu çünkü. İçini doldurmak için.
Eğer getirip geri götürdüysen onu bilemem.
İşte o heyecandan onu hatırlamıyorum Kadir Bey.
Anladım.
Masayı çünkü biliyorsunuz koştur koştur hazırladım, onu hatırlayamıyorum.
Aynen. Peki. Evet Nevin.
Evet, sade ve şık bir masa. Çiçeği dediğim gibi bekliyordum. Biraz daha canlı olabilirdi. Sadece renk renk böyle. Cıvıl cıvıl.
Şey saflık, temizlik için zaten dikkat ediyorsanız hani her şey böyle beyaz, hani daha evet.
Her şey bembeyaz işte. O yüzden çiçeği daha renkli bekledim.
Ha, o yüzden böyle
Ve dedi ki yani
Tatlı.
tatlı.
inşallah dedi ki yapar.
Öyle bir.
Evet.
Öyle bekliyoruz.
Gerçekten bekliyorum. İnşallah yapar. İnşallah şöyle güçlü bir rakiple karşılaşırım.
Peki bugün niye
İnşallah.
Hırs ederim.
röportajında dedin ki ümitli değilim?
Menüyü görünce, evet, menüyü görünce menü biraz zor bir menü, uğraştırıcı bir menü bu arada.
Beklentin yüksek ama ümitli değilsin.
O yüzden bir beklentim düştü.
Teşekkür ederim Devrim Hanım.
Nagihan ablacığım sen nasıl buldun masayı? Haftanın 4. günündeyiz.
Öncelikle teşekkür ederiz. Masanız çok güzel.
Ben teşekkür ederim.
Davet misafir masasına güzel yani. Güzel bir masa.
Davet sofrasına uygun mu?
Davet sofrasına uygun bir masamız.
Beğendin mi?
Beğendim, güzel olmuş.
Peki. Şahin Bey.
Pardon, su alabilir miyim?
Su verelim hemen.
Şöyle şöyle ver Özlemciğim arkada. Şahin Beyciğim siz nasıl buldunuz?
Masa güzel olmuş gerçekten. Tam bir davet sofrasına uyacak bir şekilde olmuş.
Bardağınızı alayım.
Özlem bir kulağında Şahin Bey de olsun.
Renk uyumu da çok güzel olmuş.
Dinliyorum.
Ben beğendim.
Şu an.
Havva Hanımcığım siz ne düşünüyorsunuz Özlem Hanım hakkında ve masayı nasıl buldunuz?
Masa beni ilgilendirmiyor. Yemeklerin lezzeti ve marifeti beni ilgilendiriyor. Masa hakkında yorum yapmak istemiyorum.
Peki. Anladım. Peki. Eline koluna sağlık Özlemciğim. Yemekler gelecek.
Aynen.
Masaya baktığımda şöyle arkadaşlara bu yüzden soruyorum tek tek ama kimse söylemedi. Şimdi çatal
Benim evet dikkatimi çekti.
Evet.
Vallahi çekti.
dikkatinizi çekti ama söylemediğiniz için bir anlamı yok.
Evet, söylemedim. Ha.
Ters mi?
Bıçak sağda, çatal solda. Kaşığı da şöyle sağa almam gerekiyordu. Özellikle dış ses masaya oturduğunda sana o yüzden takıldı ama sen yönleri karıştırdın.
Ama çok heyecanlıydım yani bu heyecan normal böyle hani ailemi ağırlayacak gibi böyle hani bir arkadaşım ağırlayacak gibi değilmiş yani, onu
Anladım. İşte herkesin zaten o sofra heyecanı mevcut.
Ben ilk oturduğumda bu şekilde şey yaptım ama masa heyecanı olunca ben de onu yansıtmak istemedim.
anladım. Çok heyecanlı, evet.
Yani ben onu şey olaraktan
İnanılmaz heyecanlı bir durum.
Peki.
Teşekkür ederim.
Siz
o bizim
Teşekkür ederim.
görmeyebilirsiniz ama bunlara da puan veriyoruz, bilginiz olsun.
Gerçekten görmedim.
Bu arada çok özür dileyerek ben arkadaşların hediyelerini şimdi mi, yani şimdi vermek istiyorum aslında, getirdim ama evet.
Estağfurullah. Hediyelerim var. Tabii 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 buyur. Evet Özlem Hanım sizler için küçük bir şeyler hazırlamış hediye olarak. Ardından çorbalarımızı alacağız.
Bunları biz kendimiz hazırladık. Çorbalarınızı hemen ikram edeceğim. Bunlar minik bal kabakları.
Onlar nedir bu arada?
Bunlar minik bal kabakları. İçinde yani gerçeğe yakın yosun var. Arada sulamanızı tavsiye ederim.
Aa, çok teşekkürler.
Şöyle ufak ufak süsledim.
Bunlar da size annemin hediyesi, yeni tarhana yapıp getirdi.
Aa, çok
Oo, organik.
Köy tarhanası, evet.
teşekkürler.
Havva Hanım, bu da sizin.
Kadir Bey
Altın kesesi
Annenizin ellerine sağlık.
rica etsem masada çok yer yok.
gibi duruyor.
Buyurun, bunu da vereyim.
Aynen. Çok teşekkür ederim.
Kış geliyor, bol bol. Şöyle size de vereyim.
Teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık, düşünmüşsünüz.
Anneniz satıyor mu genelde?
Çok teşekkür.
Yok, hayır.
Profesyonel yapmış çünkü.
Yok, sadece bize.
Torbaları kim hazırladı?
Çok teşekkür ederim.
Annem
Bu
Sağ ol.
yapıyor, bize yapıyor yani sadece.
güzel. Kumaşı da çok güzel yalnız,
Sağ ol, ellerine
Sadece bize
Biraz
uyumlu olmuş.
sağlık.
yapıyor.
profesyonel.
Çok tatlı yapmış.
Kına süsü gibi.
Annenizin ellerine sağlık. Size de teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun ilginizden dolayı.
Şöyle vereyim.
Allah bereketini versin.
İsterseniz çorba servisine başlayabilirim.
Evet, çorbalarımızı alabiliriz artık.
Ya
Şimdi masada kalabalık olmasını istersen kaldırabilir miyiz?
Bittiyse. Tamam, o zaman
Şöyle
Tivin kesin üstüne
koyayım.
koyalım. He. Siz
koyabilirsiniz isterseniz.
Tamam,
şuraya koyun ben.
Peki, çorbalarımız gelsin bakalım.
şöyle koyayım o zaman.
Evet Havva Hanımcığım, tadına baktıysanız çorba hakkında yorumunuz nedir?
çorba hakkında yorumum sıvı yağ katılmış.
Nasıl anlamadım?
Sıvı yağ ve bol yağ katılmış. Ve makarnalar erimiş. Ve bir susamsı tat var. Sanki sonradan su katılmış gibi. Koyulaşmıştı.
Hayır.
Susamsı bir tat var.
Hanımefendiye söyleyin, kendisi duyuyor.
Bilmiyorum.
Bu çorbaya 3 yemek kaşığı sıvı yağ koydum. İzlediğinizde de göreceksiniz zaten. 3 yemek kaşığı böyle dolu dolu değil yani, hani normal ev kaşıklarımız kadar. Çorba sonradan sulanmadı. Yani normal tarife göre 8 su bardağı suyla normal olması gerektiği gibi yaptım. Mesela burada ya şöyle bunlar şişiyor zaten.
Makarnalar erimiş dedi.
Yani erişte kullanan bütün arkadaşlar bilir ki benim eriştem çok inceydi.
Ona göre pişirmek lazım.
Onu da göreceksiniz.
Bir de şey, soğanlar çok çiğ kalmış.
Mümkün değil, çok uzun sürede şey oldu.
Ve çok.
Bana çiğ bir tat gelmedi.
Ve çok soğan. Ya gözüküyor. Aa işte çiğ soğanlar. Baksana bembeyaz gözüküyor işte. Kadir Bey bakın.
Soğan görünüyor mu, çiğ mi?
Aa bak soğana bak.
Çiğ gelmedi bana ama.
Şuraya, şurada kavrulmamış.
Ay çiğ olduğu için gözüküyor zaten. Baksana şu soğanları görüyor musun?
Şey, ölmemiş.
Cam gibi ışılıyor yani.
Biraz daha ölebilirdi de
Görüyor musunuz?
Ama
ölmemiş zaten.
İçinde.
çiğ değil ki ama.
Aha görmüyor musunuz?
Şey değil.
Anladım.
Ama çiğ değil, yumuşacık.
Yani.
Şu an ben soğan yedim mesela, yumuşacık.
Hayır öyle değil. Çiğden de koysan yumuşar zaten. Kızart hani.
Mesela bu çorbada önemli olan, mesela şöyle söyleyeceğim.
Hani derler ya pembeleşene kadar kızartmak.
Tabii yok, hayır, şöyle söyleyeceğim. Mesela şimdi bu çorbada ona takılmak yerine şunu sormanızı isterdim ben sizden açıkçası. Siz de bu çorbayı yaptığınız için, bildiğiniz için bizde çok yapılabilirsiniz. Özlem, mesela bu mercimekler nasıl böyle kararmadan oldu demenizi isterdim. Bu mercimekleri nasıl bu kadar rahat pişirdin, işte biz bunları haşlamıyoruz. Yani ön bir işlem olmuyor yani, hepimiz 2 saatte yapıyoruz. Sizler de mercimek kullandığınızda öyle.
Mercimek bu şöyle söyleyeyim ben size. Şöyle bir, bu artık mercimekler ithal olduğu için suya koymadan pişiyor.
Mesela mercimeğim hiç kara değil, dikkat ediyorsanız yemyeşil mercimekler. Hayır.
Evet. O eskiden Sivas'ın mercimekleri pişmiyordu.
Bir şey söyleyeceğim, yanlış anlamasın Şahin Bey. Hani orada o gün masada konuştuğumuz için söylüyorum.
Hı hı.
Siz mercimekleri doğrudan koymuştunuz değil mi?
Bizde öyle yapıldığı için.
Ha, siz de öyle yapılacağım. Mesela bununla alakalı ne oldu sofrada? Sıkıntı oldu değil mi? Mercimeklerin doğrudan konmasıyla alakalı. Ben bu mercimeği en az bir 15 dakika limonlu suda beklettim. Sırf mercimekler kararmasın, normal yeşil rengi kalsın diye. Yani yapmam gerektiği gibi yaptım. Çok fazla beklediği için erişteler bu şekilde şişti.
Peki Havva Hanım'ın soğana takılması senin için gereksiz mi?
Çok gereksiz çünkü soğan yumuşacık.
Soğan kavrulmamış olsa çiğ kalır.
Kavrulmadığı zaman da çiğden konduğu zaman da pişiyor, içinde yumuşacık oluyor yani.
Çiğden konmadı ama hanımefendi.
Hayır, çok kızartılmamış yani.
Yumuşamaz soğan.
Nasıl?
Yani çiğden koysa soğan yumuşamaz. Soğan sert bir şeydir, sebzedir.
Şu an peki sert mi soğan sende de?
Teşekkür ederim Nevin Hanım.
Soğan sert değil.
Teşekkür ederim Nevin Hanım, sağ olun.
Sadece rengi pembeleşmeden diğer malzemeleri karıştırmış.
Anladım. Peki lezzetini soracağım. Lezzetli bir çorba mı?
Değil.
Lezzetli bir çorba değil.
Değil. Yani tamam yenilebilir ama lezzetli bir çorba değil.
Anladım. Yani sadece soğan kaynaklı mı lezzetsiz olmuş bu çorba?
Hayır, sadece soğan değil. Yani tamak nasıl desem ne derler ona?
Damak zevkiniz mi?
El lezzeti olmamış. Yani o lezzeti alamadım.
Benim el lezzetim olmamış.
Anladım.
Olmamış, alamadım yani.
Anladım, mersi.
Susamsı olmuş.
Peki.
Mesela susamsı ne demek?
Su tadı geliyor demek.
Ya suyu sonradan katmışsın, çiğ bir su tadı geliyor demek susamsı.
Hayır değil. Ben önce soğanları kavurdum yağda.
Ben de ilk defa duydum bu arada.
Peki ben şuna şaşırdım.
Sonra salça.
Hani mercimek mi daha çabuk pişer, soğan mı?
Mercimek pişmiş, soğan pişmiş.
Ben şunu söylemek istedim.
Yani bu kadar kaynama derecesinde mercimek pişmişken soğan nasıl pişmiyor?
Soğan. Hayır. Ben soğan pişmemiş demedim.
Çiğ dediniz.
Sert dediniz ya.
Hayır, sert demedim.
Sert dediniz.
Soğan dedim.
Sert dediniz.
Soğanlar beyaz beyaz gözüküyor dedim.
Çiğ.
Sert çiğ dediniz.
Ha, çiğ de, hayır.
Havva Hanımcığım, bana tuttuğunuz kaşıkla bakın parıl parıl parlıyor.
Ha
Soğanlar
çiğden
Çiğ dediniz.
çiğ dediniz ya.
katmış gözüküyor. Tadı ağzıma çiğ geldi demedim. Çiğden katmış gözüküyor anlamında. Görsel anlamında.
Çiğ dediniz.
Tamam da çorbada
Sert dediniz.
Hayır, görsel anlamında.
şu anda soğanlar çiğ mi?
Görsel anlamda ha.
Görseli demiyorum hanımefendi. Ağzınıza soğanı attığınızda 40 40.
Ya onu hissetmedim. Hayır, tamam onu hissetmedim ama görüntü olarak soğanlar yüzüne yüzüyor yani.
E tamam, o zaman nasıl çiğ olmuş oluyor?
Salçayla özleşmiş yani, daha ne yapabilirim?
Anladım. Ama zaten Havva Hanım soğandan bir yana çorbadan da lezzet almadığını söylüyor zaten.
Ben zaten yani Havva Hanım'a bugün bu çorbayı altın tepsi değil, pırlantalarla, elmaslarla, yakutlar.
E niye seninle bir garezi yok ki Havva Hanım'ın?
Hayır.
Haftanın başından beri Sivas olarak sen onu o seni birbirinize böyle bir tatlı tatlı destekliyordunuz.
Kadir Beyciğim, Kadir Beyciğim, Kadir Beyciğim. Ben bu zamana kadar şu masada hiç kimsenin bilerek kalbini kırdığımı düşünmüyorum. Ki her zaman da derim yani kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Bak herkese de derim bunu, bu ekipte dahil bak herkese de bunu söylüyorum. Bir şey yaptıysam kusura bakmayın diye. Yani şimdi bu çorba, ya bu çorbanın oluru bu. Mesela diyor ki el lezzeti yok. Ya bu çorbanın mesela bana dese ki bak erişteyi kendi yapmamış dese. Şimdi bunu da diyemiyor. Niye diyemiyor?
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika. Seni dinledim.
Ne söyleyeceğimi sen
Bir
Seni dinledim.
niye?
dinleyelim, bir dinleyelim.
Burası benim evim, benim masam.
Hayır, olabilir.
Dese ki eriştelerini niye kendin kesmedin dese. Onu da diyemiyor.
Ne demek ya? Hayır, ben gideyim o zaman.
Kendi yufkası.
Burası onun evi, onun masasıysa.
Ha estağfurullah, siz konuştunuz ya, sıra onda, o yüzden.
Ama ben sizi dinledim. Ben sizi dinledim. Mesela ben herkesi dinlemeye özen gösteriyorum.
Hayır, benim nasıl yorum yapacağım seni ilgilendirmez ki. Ben gördüğümü söylüyorum. Senin gördüğünü ben görmek zorunda değilim yani.
Vallahi yok yani siz yanlış düşünüyorsunuz.
Peki.
Ben size katılmıyorum.
Nevin Hanım'dan devam edelim. Buyurun Nevin Hanım.
Teşekkür ederim.
Bu hafta içtiğimiz ikinci çorba.
Evet, ikinci çorba.
<clears throat> Aynısından. Nasıl buldunuz?
Aynısının bir de ha aynısı, evet doğru ya, çok pardon.
Aynısı aynısı.
Aynısı.
En azından Şahin Bey'inkine göre daha sıvı bir halde ve daha lezzetli bir halde, onu söylemek isterim.
Teşekkür ederim.
Sadece suyu çok fazla özleşmemiş. Hani şöyle hafif koyu bir kıvam olur ya. İlk getirdiğinizde suyu ve taneleri ayrı duruyordu. Karıştırınca şey oldu, rengini aldı. Ondan sonracığıma hakikaten dediğiniz gibi erişteleri yine söylüyorum, kendinizin kesmesini beklerdim. O yüzden bana göre çok basit düşüyor. Ama yenilebilir bir çorba mı? Gerçekten yenilebilir bir çorba. Bir sıkıntı yok yani.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Nevin Hanım.
Soğanlar da bu arada sadece niçin beyaz olduğunu söyleyeyim. İyi kavurmadığınızdan dolayı beyaz ve kaybolmadığı için bir de beyaz soğan kullanmışsınız.
Çok da uzun süre kavruldu aslında.
Büyük ihtimal onun da etkisi var.
Ha evet.
O yüzden beyaz duruyor ama onun haricinde soğanlar pişmiş yani pişmemiş değil.
Bembeyaz bir soğan. Teşekkür ederim Nevin Hanım, sağ olun.
<laughs> Rica
Afiyet
Afiyet olsun.
ederim.
olsun biz diyelim. Heyecanlandım.
<laughs> Yarına
<laughs> Yok,
Şahin Bey.
odaklandım.
hala titriyorum.
Şimdi evet, aynısını ben de yapmıştım. Ben kendim öğrendiğim şekilde yapmıştım ya da yapmaya çalıştım. Öyle söyleyeyim. Yani olabilir, eksiklik olabilir.
Her zaman.
Yani yenilebilir çorba. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Bana bizim her zaman yiyip de böyle alıştığınız bir şey var. Belki size göre farklı gelebilir ama bana da şu an bu farklı geliyor mesela.
Tabii.
Ama dediğim gibi yenilebilir yok, çok yani hani yanlış anlaşılmasın, kötü bir anlamda
Ne gibi mesela? Yani sizdeki fark nedir? Yok estağfurullah.
Asla asla,
söylemiyorum. Hani
Hani
estağfurullah, olur mu öyle şey?
mercimek çorbası gibi daha çok sıvı ağırlıklıymış gibi.
biz de bilelim.
Tamam, çorba o şekilde olur ama hani biz buna bu şekilde hani biraz daha katı hani
Siz biraz yemek gibi yiyorsunuz
Siz daha yoğun bakın.
evet yani o şekilde hani hep öğrettikleri için öyle yediğimiz için hani bana o şekilde geldi ve baharatı biraz az geldi.
galiba anladığım kadarıyla.
Böyle tat olarak değil, yine yanlış anlamayın. Biz acıyı biraz daha seviyoruz böyle ya da böyle tadını daha iyi bulabilmek için.
Hı hı.
Hani baharatı biraz az geldi ama yenilebilir. Elinize sağlık.
Peki mercimeği, hamuru pişmiş mi?
Yo, onlar güzel. Onlarda sıkıntı yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.